Herkese merhaba, mutlu hafta sonları sevgili izleyiciler. Evet, hafta sonuna geldik yine. Sizin sorularınızı birazdan ben seslendireceğim. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşınızda, yanıtlarını da Murat Bey'den alacağız. Merhaba Murat Bey, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları sevgili Ebru.
O zaman ilk izleyicimizle başlayalım, Ramazan Bey'le. Ramazan Çam der ki, FED'in hastayı uyutma niyeti yok, ayağa kaldırma niyeti var. Acı reçete gerçeğini söylüyorlar ve uyguluyorlar. Bu konuda çok ciddiler. Bazı kesim bunu görmek istemese de durum bu. Emeğinize sağlık. Teşekkürler demiş. Biz teşekkür ederiz.
Yani Ramazan Bey haklı, sadece FED değil. Hem Avrupa Merkez Bankası hem İngiltere Merkez Bankası hastalığı teşhis etti. Aspirin verip göndermiyor hastayı. Biz bu hastalığı tedavi edeceğiz diyor. Çünkü kısa vadede diyor çok büyük sıkıntı olmasa bile uzun vadede ölümcül tehlikeler yaratacaktır bu diyor. Onun için hiç şey yapmıyor. Yani enflasyon ekonomilerdeki metabolik hastalıklar gibidir. Yani işte şeker bir an yükseldiği zaman çok büyük zarar vermeyebilir ama devamlı yüksek şeker insanlara uzun vadede zarar verir. Bu yüzden işte rejim yapman gerekir, şeker yememen lazım, ilaç kullanman gerekir, gerekirse insülin kullanman gerekir. Yani ne kadar acı verirse versin tedavi olman gerekir. Eğer tedaviyi reddedersen sonunda başın belaya girer.
Evet, doğru.
Adamlar bunu biliyorlar, tedaviyi ciddiye alıyorlar. Biz lay lay lom diyoruz, hastaya bir aspirin verip yolluyoruz.
Peki Ramazan Bey'den sonra Volkan Bey'e geçelim. Volkan Aydoğdu cumartesi için soruyorum demiş. Amerikan şirketleri yeni işçi almak için çok heterodoks önlemler alıyorlar. 10.7 milyon işçi açığı var. Ülkedeki turistlerin bile çalışabilmesine olanak sağlayan vergi numarasıyla işe girme ve hapishanelerdeki mahkumların iş gücüne katılması gibi. Yani şu anda hapishane popülasyonunun %7'si aktif olarak iş gücünde diyor. Amerika'da işsizliğin yükseleceğini ve Fed'in faiz indirimine gideceğini söyleyenler bunu neye dayandırıyorlar demiş Volkan Bey.
Şimdi Volkan Bey'e şunu söyleyeyim. Geleneksel olarak ekonomi yavaşladığı zaman işletmeler ilk başta işten işçi çıkarır. Yani diyelim ki 3 vardiya çalışıyorsa 2 vardiyaya düşürür, 2 vardiya çalışıyorsa tek vardiyaya düşürür. Fazla olan kişileri de işte tasarruf yapmak için işten çıkarır, yoksa fiyat tutturamaz. Bu da istihdamda bir şeye yol açar, azalmaya yol açar. Ve bu da en temelde iktidarları korkutur. Çünkü işsiz ve gelirsiz kalan halkın tepkisi gerçekten de çok ciddi olur. Ama şu anda çok özel bir dönem yaşıyoruz. Yani pandemide ortaya çıkan arz yönlü sorunlar vardı. Yani stoklar boşaldı, işte ne bileyim çip krizi yüzünden bir sürü şey üretilemedi, ihtiyaç talep olduğu halde. Dolayısıyla bu koşullardan dolayı Amerikan ekonomisi şu anda resesyona karşı direniyor. Ama İşte faizler biraz daha yükselip ekonomi biraz daha soğuduğu zaman muhakkak ki ekonomi de yavaşlayacaktır. İşsizlik artacaktır, bir miktar artacaktır. İşte bunun dengesini sağlamak çok önemli.
Evet. Peki, Üzeyir Sarıkaya. Ülkeler enflasyonu kontrol altına almayı başaramayacaklar. Bu durumda finansal çöküşe doğru gidiyor galiba. Ülkeler dijital paraya geçecek gibi görünüyor. Altın endeksli, bunun altını dolduracak olan gümüş endeksli, altın gümüş sabit oranı uygulanacaktır gibi görünüyor. Altın ve gümüş miktarı kadar dijital para basabilecek altının ve gümüşün geleceği parlak gözüküyor diye bir yorumda bulunmuş Üzeyir Bey.
Şimdi Üzeyir Bey beni devamlı izliyorsa şeyi zaten altının benim kutup yıldızım olduğunu bilir. Şeyde gümüş de onun zaten mütemmim cüzüdür eski dille. Şimdi ülkelerde bir borç krizi olacağı kesin gibi görünüyor. Yani çünkü dünyadaki borçluluk oranı dünyadaki dünyanın gelirinden çok daha fazla, üretebildiği gelirden çok daha fazla ve bu eninde sonunda bir borç krizi yaratabilir. Bu borç krizini halletmenin önemli yollarından biri de enflasyon yaratmaktır. Çünkü enflasyon yarattığınız zaman borç nominal olarak aynı kalsa bile reel olarak düşmüş olur. Bu borçların ödenmesini daha kolaylaştırır. Ülkemizde yapılan da aslında budur. Enflasyon o para birimiyle, enflasyona muhatap olan para birimiyle borçlanan kişi ve kurumları mali yükümlülüklerinden kurtarır eğer enflasyona endeksli borçlanmamışlarsa. O yüzden yani enflasyonun etkisi farklı olacaktır diye düşünüyorum. Yani dünyada kullanılan para sistemi değişmeli midir? Değişmelidir. Çünkü bu para sistemi paranın değerini politikacıların keyfine bırakan, iş popülist politikacıların eline geçtiği zaman bunun bedeli enflasyon olarak ödenen bir sistemdir. İşte bu Bretton Woods'u hep konuşuyoruz. Bretton Woods'un çöktüğünden bugüne kadar dalgalanmaya bırakılan kağıt paralar inanılmaz değer kaybetmiştir. Yani 70'li yılların başında cebinizde 1 milyon dolar varsa ve onu kasada unuttuysanız o zamanki 1 milyonla bugünkü 1 milyon doların satın alma gücü çok farklıdır. Bir örnek vereyim hemen. O dönemde bir ons altın 35 dolardı. Bugün 1650 dolar civarında. Yani ne büyük bir güç kaybı, satın alma gücü kaybı yaşadığını buradan görebilirsiniz.
Evet. Evet.
Ama bu neye, altına endeksli mi olur, kripto para gibi bir matematik şifrelemeye mi endeksli olur, onu zaman gösterecek.
Peki Cem Bozcuk, geliri giderini yemeyenler ne yapacak Murat Bey? İthalatını, ihracatı boş verin. Sade vatandaşlar ne yapmalı sizce?
Şimdi gelirin giderine yetmiyorsa yapacağın iki tane şey vardır. Birincisi, yani şimdi hoca da çok dalga geçer gibi konuştu diyecekler ama bir, gelirini arttırmaya çalışmak, iki, giderini kısmaya çalışmak. Çünkü ikisini denkleştiremezsen eninde sonunda ya kendi denkleşir ya borç krizine girersin, daha beter bir duruma düşersin. Şimdi burada tabii özellikle sabit gelirli olanlar için iş çok zor. Çünkü pazarlık güçleri az. İşte dışarıda bir sürü bedavaya yakın fiyatlara çalışmaya razı Afganlı, Özbek, Pakistanlı bilmem ne varken bunlardan da ipini koparan memlekete dolup çalışırken bizim kendi çalışanlarımızın pazarlık gücü fevkalade kırılıyor. Patron diyor ki kardeşim diyor sen iyi para zam istiyorsun ama diyor tamam hayat pahalılığı da var ama ben de iş adamıyım diyor. Bak sen diyor 5 bin liraya çalışıyorsun, Suriyeli 4 bin liraya çalışmaya razı. Üstelik Suriyeli çalıştırırsan ben vergi sigortada ödemeyeceğim diyor. Bu da işte hükümetin görevi. Yani hükümet çalışanları, sabit gelirlileri, dar gelirlileri koruma zorunda. Koruyamazsa sabit gelirlilerin boynu altında kalır. Bireysel olarak bir takım kurtulma imkanları bulabilseniz dahi o geniş kitleler yok ve yoksul kalır.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum o zaman. Hem size hem de hafta sonu vakit ayırıp bizi izleyebilen izleyicilerimize. Pazartesi günü haftanın ilk gününde biz yine burada olacağız. İzleyicilerimiz de bizimle birlikte olurlarsa çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere. İyi hafta sonları.
Görüşmek üzere. İyi hafta sonları.